Diyor, acil diyor, tarifini alayım dedi. Böreği çok beğendiler.
Bin bakalım. Binsene lan. Selam.
Bizim evler
Aleyküm. Mermilerim bitecek. Şuna silah alayım. Çok da güzel silahlar yapmış. Oo, rımır rımır. Değil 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 değil. Adamcık var orada. Oraya gidemem yoksa öldürürler. Atcık. Uy, uy, uy. Çüş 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 çüş. Biraz yavaş vur. Yani adam canımı bir yere indirdi. Birden daha azını yaptı.
Sen fark etmiyorsun zayıfladığını.
Poçinki'den bir silah alayım.
Senin hamile falan
Poçinki, Poçinki. Oha. Oha. Koş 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 koş.
Hayriye abla mesela o hiç vermedi. Aynı duruyor.
Silah.
Yani öyle zayıflama falan olmadı.
Bir konuşacağım kelimeyi söyleseydim. La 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 le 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 lo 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 baban. Adasın lan yüzbaşı. Yüzbaşı yüz yüz. Yüzme yüzme ya. Yüzme boğulursun.
Karnım ilk gün ağrıyor, iki gün ağrıyor. Şimdi de benim de bacaklarım ağrıyor.
Afacan can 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 can.
Ya oğlum ya boş ver. Olmamak daha zor.
Ne oluyor oğlum? Ya bırak beni bu.
Çok kötü oluyor.
Eh.
İşte sen hatırlamıyor musun? Ben sekiz buçuk yıl boyunca Olmadı bari. O zaman işte zaten olmuş.
Bir numara gel. Gel bir numaracık. Ya da boş ver lan. Gelme. İn lan. Ben Poçinki'de dolanacağım.
elli dokuz dokuz.
Baba. Wow.
Oldu ya.
Oh oh. Hava hav hav. Ne oluyor hocam? Abi şuradan da kendimizi kaldırma şeyi alırsak.
Ya aç karnına
İnelim baba canım az, baba canım az, baba canım az, baba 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 baba. Ay. Şuradan silah sesler geliyor.
Doktor da mesela altmış iki altmış üç oldu diyor.
Oha. Sesi duyan duyanlar da duyum. Onu
Ya bana mesela şey de diyorlar hani altmış beşin üstüne çıkma. altmış beşin üstüne çıkarsan ister istemez her yerin bu sefer şişiyor.
dört kişi. Ne diyor? Altı x. Lan!
Mesela bir ara elli sekize falan düştüm ben. elli yedi elli sekiz. Ne oluyor biliyor musun? Bütün pijamaların belinden düşüyor.
Tövbe estağfurullah.
Şey oluyorsun.
Bir tane daha atmazsın değil mi? Tatlı çocuk. Onun...
Ay görüşürüz. Ben seni yapamadım.
Yuh yuh. Ben burada tek başıma dolanamam.
Allah'a emanet.
Bir numara.
Sen de görüşürüz.
Yüzbaşı. Bak ben ölürüm yüzbaşı. Başına geç şunun. Yeni maça geçeriz en fazla ama. Yüzbaşı. Yüzbaşı adamlar geldi.
Eymen, son saatlerini oynuyorsun, kapatıyorsun tableti evini, ödeve geçeceksin.
Tamam. Tamam anne. Bu. Alan geliyor, ben kaçar.
Ya benim çarpıyor. Valla bir numara seni bırakacağım. Yapacak bir şey. Oho, üç numara. Oyundan çıkmış. Bir, dört numara da çıktı zaten. Arabamda uçuyor, seviyor. Çıkıyor. Aha bot. Selam. Ahmet öldürdü herkesi. Vay be. Oh, <laughs> ne yaptın lan yüzbaşı? Poçinki solar altında kaldı. Yani alan altında. Aa, şurada adamlar var. Selam. Savaş yaşandı. Abnef tef tef. Aha bir tane de bot var. Bot musun lan? Canım azaldı. Geliyorum lan. Kankam. Doğada doğa. Biz buna. Boğada boğa. Biz ola. Ola da ola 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 ola. Canımı dolduracağım. Canımı dolduracağım. Canımı dolduracağım. Can can can. Çakı çakı can. Şu mumyayı alak ya. Mumya istiyorum. Oo. Mumya değil lan bu. Oo. Sen geç. Sen geç. Sen şuna geç. Yer sen çık. Sen gel. Sen çık. Mum, mumya anne. Oy.
Anne kızlar gelir yarım saat, saat ev toplayalım.
Ben ortalığı toparlayıp süpüreyim iki dakika. Kızlar kim geliyor?
Ne
Allah'ın ezik. Ya şunu çıkart ya. Şu drop'taki eşyaları alıp gel. Drop'u bal, valla bal, bal döküp bal yapmışlar.
Sen arkadaşların gelecek bu saatte niye yattın ya?
Valla ben diğer drop'a kaçar. K D K D K K D K D K K.
Yok mu kalkmasın Hani ev toplayalım yapıyorsun ya diyorum. Madem arkadaşların gelecek saat birde ikide kalkmaktansa onda kalkman gerekmiyor mu diyorum.
Oha, niye orada kalkayım çüş?
Niye?
Ben uyuyorum ne yapayım anne?
On.
İkide niye kalkıyorsun ya Güneş o zaman arkadaşın geliyorsa?
Anne şu an iki dakika ev toplasa bütün onlar tamam konuşmak yapıyor.
O zaman ne yap biliyor musun? Saatler geri yat, gelince kalkarsın.
Olur. Anne ev toplayayım toplayayım.
İşimi yatmam lazım. Bir dakika benim saatim sebebi ama ben çalışıyorum Güneş.
Hemen çalışıyor.
Sen mutfağa geç, ben bir şeyler hallederim.
Oh be. Kayıt birer.